Yap.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben veyBros Ensar.
Ee, ben kim olduğumu bilmeyen bir çocuğum. Ee, onu da söyleyeyim.
Evet, o fakir, boş ver. Dur şunları chest'e koyayım.
Hadi oğlum mezarlık arayalım. Ee, bu bölümde mezarlık arayacağız. Ne kadar iç karartıcı bir şey lan. Mezarlık arayacağız. Değil mi lan?
Evet, oradaki şeylere bir elham okuyacağız.
Aynen. Bir elhamdülillah diyecektim. İneğe çakıyorum bak. İneğe amına kodum. Nasıl çaktım?
Yes, tamam. Eyvah, ben kapıyı açık bıraktım ama neyse hadi.
Kapı seni açık bıraksın oğlum, boş ver.
Oğlum bak.
Haritaya bakıyorum. Şurada kule var. Onu almışızdır büyük ihtimalle çok yakında. Ne oluyor lan?
Hmm.
Bak Nilüfer parkurunu herkes severim. Herkes biliyor. Bak şimdi bak. Ensar buradan nasıl atlanacağını öğreteceğim bak sana.
İlk Hunger Games'imizde ben Nilüfer Parkur'unu iyi yaparım, şuradaki chest'leri alalım demiştin. İlk Nilüfer Parkur'un at, e, Nilüfer'i atladığında düşmüştün, bunu da hatır. Aa, bu kuleyi almamışız ha, gel gel.
Ya oğlum bu bekle bir etrafı inceliyorum ben.
Bu kuleler yeniden canlanıyor mu? Ne yapıyor ki?
Hayır oğlum baksana bayağı uzaklaştık. Çevrede dört tane kule görüyorum. Biri en solumuzdaki Nether. Yani Nether'lar.
Oh, nereden görüyorum be ya? Ben bir tane görüyorum. O da bu.
Şu sağdakini almışız ama.
Oğlum artık kuleler sıktı, başka bir şey arayalım be.
Aynen mezarlık arayalım işte, hadi devam.
Kule hiç dalma bence.
İleride karlı bir biyom var, oraya doğru yardıralım. Oğlum kuleler artık yani her zaman kule var etrafta da. Önce bir mezarlık ara. Vurma lan vurma.
Ben vurmadım be, şey vurdu. O okçu kadınlar var ya, onlar vurdu.
Va at. At sırtı. Vurmayın.
Dur, son anda düşmedim ben, shift'e bastım. Of, üzerinden geçti ok var ya. Aa, şurada Ender evi var, Ender evi.
Ha, en... Aynen bak golemden şey çıkıyor.
Oy. Üstünde. Level.
Ya benim yer kalmadı aga. Şu backpack modu neden yok abi ya?
Backpack yazdın mı sen?
Oha buzdan kale var lan.
Ne?
Buzdan kule var. Yemin ediyorum T P'len.
Oo. Oo.
Çok ciks olur, buraya girmek lazım.
Aynen aynen, buraya girelim ha.
Köpek ölmüş köpekçik.
Daha yakını varken niye uzağına gidiyorsun ki T P'len?
Al işte ya, gitti uzağa.
Uzağa gitmiyorum lan.
Oo! Bu ne? Şş, gelsene, bir yeti var. Oo gel gel. Şş.
T P lan, hiçbir şey anlamıyorum sesinden ayrıca.
Tepelen de tepelen tepe. Tepelen. Çok bunu görmen lazım. Öldürmüyorum bilerek, gel.
Bana attım.
Oğlum bir görseydin. Şş, bu ne?
Artık yok.
Oğlum bu ne, bu ne? Baksana bir. Bu ne ya?
Snow çıktı lan. Ha burada da mı var mı? Şey, girelim hadi.
Şş, gel gel, bu ne? Gel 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 bir gel gel.
Ya ne? Hani?
Bak yanındayım la, yanındayım. Bak öbür taraf. La görmüyor musun ya?
Şunu ha. Ya abi.
Bu ne?
Ne gibi ne?
Bu önümüzdeki şey. <laughs> Çıkamadım ya ya.
Bu mu?
Bu.
Ee, söylemek istemiyorum.
<laughs> Biliyorum onu da ben <laughs> ya düşüyor.
Ya salla gir şuraya hadi. Buzdan çok havalı, her şey gözüküyor ya. Epik olur. Abi ben direkt yardırıyorum. Chest'i falan açmadım, boşver.
Direkt yardır, direkt direkt.
Oh. Hayır be. Böyle zevk çıkmaz ki.
Oğlum rekor süreye ulaşalım gel.
Ya gerçi artık hani bir şey çıkmıyor ki yani. Uygun bir şey çıksa.
Gel rekor rekor süreye ulaşacağız gel.
Onun çakasım geliyor şu lanet örümceğe. Ananı zehirledi yine oç. Oğlum bana mı çaktın
Ben en üstte Battle Tower'a, Battle Tower'ın yanına gideceğim ben. En üst ruhkumlu bir yer var ya, oraya gideceğim.
Ya. Oğlum Battle Tower hiçbir şey değil lan. Tek atıyorum ben.
Hayır oraya şey biliyoruz da onun yanında bir tane chest var, onu hiç açmadık hiçbir kulede. Çünkü on, e,
Onu almak için üstten atlamam lazım.
Battle Tower Battle Oh, aldım la.
Ne çıktı?
Diamond falan filan.
Öldüm. Öldüm.
Yo. Oo. yirmi
Ya abi şu şey acilen
A a a a, a düştü düştüm. E lag oldu bayağı.
patladı bir şey.
Oo bayağı lag oldu. Benim zırhlar gitti yine. Bütün hepsi hem de.
Dur, Ender evi buldum.
Gel gel, bir tane daha kule var ama neyse boşver. Oğlum ikimiz farklı yerlere ayrılalım bence. Bir şey görünce T P'leniriz birbirimize.
Aynen bak zaman kaybı ama bu lag nedir abi?
Hani çok, çok lag oldu, geçti bende, şimdi geçer.
otuz üç diamond'ım var şu an.
Kaç?
otuz üç.
Öh, benim yirmi beş.
Sesim iyi değil mi şu an?
Güzel.
Evet.
Güzel.
Şey yani yaklaşmak istemiyorum fazla.
Ama şu an çok kısık harbiden. Yaklaş biraz.
Ee, bu seri dediğim gibi zaman buldukça çekeceğiz. Ayrıca işte yani nasıl desem çok e, uzun aralıklarla da gelebilir bazen. Bazen kısa aralıklarla da gelebilir. Aa mezarlık, yemin ediyorum mezarlık. Çabuk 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 tepelen.
Heh gel. Oo helal.
Bir defa şahit olacaksın değil mi? Bak Iron Sword'ları aç. Böyle kır yani. Epik şeyler çıkıyor bak bazen. Ben açıyorum.
Iron Sword'lar derken?
Ya böyle mezara gömülmüş Iron Sword. Hey, oğlum bu ne lan? Yuki onla. Ha dur, bunda bir şey var. Bak. Ah gel gel. T P'len buraya bir waypoint çekelim bence.
Oo burada ev var, mezar. Oo!
İşte parkurlu ev.
Başım döndü lan. La bana vurdun la.
Ya bir dakika.
Oğlum sen geçiriyorsun bana arada ha.
Ya oğlum. Bu neydi bu?
Aa diamond kılıç. Ay demir kılıç. Lan dur. Çaktı bana.
Domuz vurdu lan sana. Oğlum bu stone lan. Ha aldı bir tane. Salak bok gibi onlar. Hadi gel şu eve giriyoruz. Burada bir şey oluyor abi, tamam mı? Labirent falan oluyor. Ee, zombi spawner bayağı var. Chest falan var. Oha bu ne lan?
O ne la? Ha yeti işte, temin öldürmüştük ya.
Ok geri sekti hayvandan. Öküz.
Oha ne çıktı la bundan?
Öküz de değil. Garip bir şey. Iron Box çıktı oğlum, ne çıkacak? Açıyorum. Iron İn, çıktı işte.
Oha bu ses ne la?
Gir hadi içeri gel. Oğlum burada spawner var oğlum. Ben kırdım girdim.
Hayvan ya.
Burayı bayağı ışıklandırmak lazım biliyor musun?
Ulan envanterim doldu, bu ne?
Aynen benim de. Oğlum silemiyoruz mu itemleri ya?
Ay sen.
Turn delete modon ne lan?
He, oradan itemi atıp silebiliyorsun aga. Sol en üstteki şey var ya, ondan itemleri silebiliyorsun. Ben siliyorum her şeyi. Gereksizleri yani. Miyat, Morsel, sil. E, Snow hiç gerek yok. Kızıltaş sekiz saniye ne yapacağım amına koyayım. E, çürük et falan ne bokuma yarayacak. E, tamam hadi devam. Geliyorsun değil mi benimle?
Yo, aha geliyorum şimdi. <laughs> Oğlum.
Bak şimdi öküz gibi saldıracaklar bize. Hani ben tek başıma oynuyordum ya onu. Ondan biliyorum.
Anam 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 anam.
Ananı!
Anam.
Oh! Lan!
Of, çaktı.
Lan kılıç. Şu mouse tekerleği de çok zor be ya.
Oğlum çakıyorum bana, yanıyorum ama ha. Gidiyor sonra şeyler. Yanmayı sevmem zaten, hiç sevmedim.
Gel gel T P'len çabuk hadi.
Kır şunu kır.
Oğlum P V P'yi açmasaydın keşke ya.
Onun bir şey yok. Mecbur açıyor, açılıyor P V P.
Oha bana zehir attı.
Dur dur dur, şuradaki odaya bak, dur. Gel gel, şuradaki odaya gel. Gir bir şuradaki odaya gir.
Ananın
Oh!
hayvan. Yuh! Oğlum bu ne lan? Outlast gibi. Neyse ben dalıyorum ölümüne. Ben Outlast falan dinlemem. Gömerim abi.
Aa, örümceğe takıldım.
Ama aga çok pardon.
Abi bak kaçıncı vuruyorsun lan?
Lan bilerek mi yapıyorum? Geri önüme geçiyorsun, ölüyorsun.
Tamam. Abi ya.
Nerede? Enderman, Enderman spawner'ı yapmış ya.
Gitti gitti bütün zırhlar. Bütün zırhlar gitti. Lan arka, arkamızda arkamızda arkamızda.
Ender Pearl falan attı bayağı lan.
Ne haber Enderman abi?
Ya abicim ne olsun? Takılır. Oha saklanmış hayvan.
Oo.
Vay hayvan vay.
Gel şu merdivenlerden inelim.
Ah teleportlanmasanız bir var ya. Uf.
Anam, oha.
Böyle skeletonlar falan koşuyor değil mi? Böyle elinde hiçbir şey olmayanlar falan koşuyor bak.
Ulan iskeleton heykeli yapmışlar. Oha abi çok iyi ya.
Altın balta çıktı lan.
Kır kır.
Lan zombi domuza aga. Çok büyük bir tehlike atlattık biliyorsun değil mi?
Ne oldu?
Hey, lan zehir artı. Dur ben biraz zehir alayım. Millete atarım.
Kır kır. Ölüyorum ben he.
Bana atma hayvan.
Ölüyorum. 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 Ölüyorum.
Lan zombi kedi bile çıktı oha. Oğlum bu ne lan?
Aynen onu ben.
Lan ölüyorum. Lan lava düştüm. Oğlum harbi diyorum.
Of çok.
Dur şuraya gitmem lazım.
Geliyor arkandan koşuyor.
La öküz.
La bana al işte takıldım.
Dur kıracağım.
Aa gel gel. Oğlum bunlar koşuyor ya.
Oğlum bunlar çok epik yerler biliyorsun değil mi? Bunları ben survival'da tek başıma bir de nasıl zorlandım biliyor musun? Direkt gömdüler beni. Buraya bir şey çek. Çabuk waypoint çek.
Dur dur dur. Ölüyor.
Ben seni koruyacağım. Hani neredesin? Dur dur orada bekle.
Çabuk koru. Ne yazayım, mezarlık.
Arada sana da geçiriyorum da mecburen.
La ölüyorum.
Ben vurdum lan Allah. Lan çabuk çabuk.
Oo, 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 oo.
A S D falan yazsaydım. Lava düştü. Oğlum zırhlar giderse bizim var ya. Ha öldüm. Aha evde misin?
Hayır.
Hayır tamam.
Zırhlar gitti benim.
Dayanmaya çalış.
Evet şu an çok epik bir şeyler oluyor.
Evet bunu izliyorsanız belki de hayattayız arkadaşlar.
Ölmelisin.
Belki de değiliz.
Çok lag girdi.
Oha abi kıpırdamıyor şu an. Oyun sadece ben böyle.
Ben hepsini temizledim yalnız.
Ne güzel.
Bak ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Yağmur başladı. Oha. Oğlum bir anda bari T P'leme lan. Korkuyorum. Oğlum bu mezarlık ben bu kadar ilerleyememiştim. Direkt gömdüler beni. Aa yine spawn oldu bu ibneler.
<laughs> Öldüm. Ben zırhların hepsi gitti neredeyse. Ben şu zırhları değiştireceğim.
Ya te şey yaptıysan sıkıntı değil.
Bana Creeper statü geldi ya.
Neydi oğlum?
Bu ne ki ya?
Oğlum bu lag ne lan?
Ben bunu evin önüne dikerim ha. La gitti lan.
Ben bir çıkıp gireyim o zaman. Çok fena oldu.
Ya gitti ya.
Eee. Yuh. Oğlum acilen T P'len lan.
Dur oğlum, benim zırhlar yok.
Oğlum benim de kırılmak üzere ama bunlar öküz gibi bana saldırı planladı.
<laughs>
Büyük ihtimal biraz sonra öleceğim.
Sakın ölme. Dayan biraz ya da bir şeyler yap işte oğlum, ölme dur. Geliyorum. Şunlara basıyorum level, bekle. Ah. Ya dur. Hadi. Okuma ne ya?
Oh, oh laga bak.
Neyse bunlar kalsın. Geldim, ne oldu hani? Ne oluyor? Oo, ho, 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 ho. Ne oluyor lan, öldüremiyorsunuz mu? Ya yine yaktım bak. Batu döverim ha.
Ya sikerim ama ha, bir şey yapmadım lan ben, laga bak. Kıpırdayamıyorum bile.
Ben kim yakıyor o zaman ya? La bu küçük kedi yakıyormuş. Zaten ha, yine yandım, yine yandım, yine yandım ya.
Yuh laga bak, daha yeni öldürdü.
Ben saklan. El oh levellere bak, uf uf uf.
Ben kesiyorum meyvelerimi, sen al ya.
Oğlum gir biraz bekle, hemen çıkma yoksa lag geçmez ya. Oğlum bunlar nereden doğuyor ya? Kırın şunun doğdukları yerleri. Levele bak lan.
Bir şey oldu.
Oğlum var ya. Kaç Cafer kaç.
Kaç level oldu?
altmış.
Vay hayvan.
Ya oğlum bu ne be ya? Niye soktun bizi buraya be ya?
Oğlum zevkli bence.
Sadece zırhımız gidiyor, başka hiçbir şey olmuyor.
Ama bu lag nedir ya oğlum? Ne yapıyorsun sen ya?
Oğlum canavarlarla şey olduğu için. Öyle oldu.
Aynen bayağı bir lag. Neyse eve gidelim de. Nasıl olsa waypoint'li değil mi kardeş? Slash şey yapalım.
Evet şu an. Oo. Evet öldüm.
Ya aga bu lag nedir ya?
Lav için yüzmek gibi bir çılgınlık yaptı. Oh be. Ne yüzdük be. Ne lavda yüzdük hani.
Ben bir kere daha öldüm. Neden bilmiyorum ama.
Oh. Sen beni göreceksin videoda. O videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir videoda birlikteydik.
Hayır hayır hayır.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ee, dur dur bir şey söyleyeceğim.
Abone olmayı unutmayın.
Kapatma kapatma. Şey.
Evet.
Kapatma, bir şey diyeceğim.
Kapatmadım.
Ha, şimdi şey arkadaşlar biraz e, videoda yapmayacağız bunu. Evi biraz genişleteceğiz. E, sonra videoya başlarız.
Bir de maden toplayacağız.
Ya madene gerek yok ama sen toplayacaksın, toplarsın. Neyse. E, neyse evi biraz genişletelim hadi.
Yatalım, öyle bitirelim videoyu.
Tamam hadi.
Yat. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, bye bye.